Evet sevgili arkadaşlar, merhaba. Çok uzun zamandır bahçemizden, kümesimizden video çekmiyorduk. Ayın 5'inde tavuklarımızdan biri gurk olmuştu. Kendi yumurtalarımdan altına koydum. Buraya ayırdım. Ben yarın bekliyordum ilk çıkışları. Biraz önce kümese geldiğimde civciv sesi duydum. Çıkanlar olmuş demek ki. Kaç tane çıktı ben de bilmiyorum. Şöyle beraber baksak sizle. Şöyle flaşımızı da açalım. Evet, şurada bir yumurta kırık. Civciv sesi. Aa. <laughs> Neyse, rahatsız etmesek mi acaba? Ha, bak civcivlerden biri göründü. Çıkan olmuş. Acaba kaç tane çıktı kızım? Bir kalksan da baksak mı? Evet. Hadi kalk bakalım bir. Neyse, şimdilik rahatsız etmeyelim bari. Tam çıkım aşamasında. Yani bir etkisi olur mu bilmiyorum. <laughs> Hadi bir kalk ya. Neyse. Bu videonun devamını sonra çekelim. Kaç civciv çıktı? Ona bakalım. Öyle devam edelim. Şimdi <laughs> rahatsız etmeyelim. Belki hepsi yeni çıkıyorlardır. Daha sonra görüşürüz inşallah.